Elazığ'da ziyaretlerimize devam ediyoruz. Gelişim Oto Selami abinin yanındayız. Abi merhaba.
Merhaba abicim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selami abi bizi davet etti. Biz de kendisini ziyaret ettik sağ olsun.
Hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk. Şimdi bir içeri dükkana geçelim, devam edeceğiz.
Abicim öncelikle hoş geldiniz. Mega yerli milli malımız. Allah razı olsun. Biz gurur duyuyoruz.
Sizden de abi. Sizden de abi.
Ee, sizin ürettiği ürünleriniz çok kaliteli. Devamlı da kullanıyoruz. Allah razı olsun.
Harika.
Böyle bir değer Türkiye'ye kazandırdığınız için size çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz abi. Öncelikle Selami abi bizi davet ettiği için, ağırladığı için teşekkür ediyoruz. Ee, kendisi de ifade etti zaten. Yerli malı olması nedeniyle ürünlerimizi şiddetle destekliyor. Ee, her zaman ürünümüzün arkasında olduğunu söylüyor. Ee, biz de her zaman ürünümüzün arkasındayız. Ziyaretlerimize devam edeceğiz. Bizlere Kardeş Elektrik nokta com nokta tr sitesinden e, mail ve telefonla ulaşabilirsiniz. Ürünlerimizi en güncel haliyle görebilirsiniz. E, bizi izlemeye devam edin.